Merhaba sevgili öğrenciler, matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben matematik hocanız Ragıp Hoca. Bu videomuzda dağılma özelliği ve ortak çarpan parantezine alma özelliği ile ilgili alıştırmaları yapacağız. Bendeki kitapta sayfa 20, 21 ve 22. sayfalar. Sizdeki kitaplarda baskı yılına göre değişiklik gösterebilir. Hazırsanız ilk alıştırmayla başlayalım. Alıştırmaya başlamadan önce küçük bir hatırlatma da yapayım. WhatsApp kanalımız yayında. Kartlar bölümündeki linkten ya da açıklama kısmındaki kanal linkinden ulaşabilirsiniz. WhatsApp kanallarında numaranız görünmez ama paylaşılanları görebilirsiniz. Kaçırmadan oradan takip edebilirsiniz. İlk soruyla başlıyorum. Aşağıda verilen işlemleri dağılma özelliğinden faydalanarak bulunuz denmiş. O zaman biz de dağılma özelliğinden faydalanarak bulacağız. Dağılma özelliği parantez önündeki çarpanın parantez içiyle tek tek çarpımıdır. 7 çarpı 3 yazdık. 7 çarpı 2 yazdık ve arada ne var? Toplama işlemi var. İşlem önceliğine göre tabii ki önce çarpma yapılacak. 7 kere 3 21 artı 7 kere 2 14. Çarpma işlemlerini yaptık. Artık toplamadayız. 21 ile 14'ü topladık. 35 şeklinde bulmuş olduk dağılma özelliğiyle. Burada çarpan parantezin sonuna yazılmış. Fark etmez. Yine parantez içine tek tek çarpacağız. 4 çarpı 5 ve 2 çarpı 5 olarak yazdık. Arada bu sefer çıkarma işlemi var. Yine önce çarpma işlemleri yapılır. 4 kere 5 20 eksi 2 kere 5 10. 20'den de 10 çıktı. Cevabımız 10 oldu. 15 ile 3 ve 9'u ayrı ayrı çarpacağız. 15 çarpı 3 ve 15 çarpı 9 olarak. Parantez içinde toplama işlemi olduğu için araya da toplama işlemini koyduk. 15 kere 3 45 artı 15 kere 9 135. 45 ile 135'i topladığımızda ise cevabımız 180. 8 ile parantez içindeki 12 ve 7 sayılarını çarpacağız. 8 çarpı 12, 8 çarpı 7. Parantez içinde eksi olduğu için araya çıkarma işlemini koyduk. 8 kere 12 96 eksi 8 kere 7 56. 96'dan 56 çıktığında ise 40 kalıyor. Cevabımız 40. 25 çarpı 3 ve 25 çarpı 2 yapacağız diğer işlemimizde. 25 çarpı 3, 25 çarpı 2. 25 çarpı 3, 25 çarpı 2. Parantez içinde çıkarma işlemi olduğu için araya da çıkarma işlemini koyduk. 25 çarpı 3 75. 25 çarpı 2 50. 75'ten 50 çıktığında ise 25 kalıyor.
Parantez sonunda 6 var. Parantez içinde 10 ve 3 var. O zaman 10 ile 6'yı ve 10 ile 3'ü çarpacağız. 10 çarpı 6, 10 ile 6'yı, 3 ile 6'yı. 10 ile 6'yı, 3 ile 6'yı çarpacağız. Parantezin içinde çıkarma işlemi olduğu için araya da çıkarma işlemi koyduk. 10 kere 6 60, 3 kere 6 18. 60'tan 18 çıktığında cevabımız 42. Parantez içinde 20 ve 7 sayıları var. Parantezin arka tarafında 4 sayısı var. 4 ile 20'yi ve 7'yi çarpacağız. 20 çarpı 4, 7 çarpı 4 şeklinde parantez içinde çıkarma işlemi olduğu için çıkarma işlemini de aralarına koyduk. Çarpmaları yapalım. 20 kere 4, 80, 7 kere 4, 28. 80'den 28 çıktığında ise cevabımız 52. 12 ile 5'i ve 12 ile 1'i çarpacağız. 12 çarpı 5, 12 çarpı 1 şeklinde. Parantez içinde çıkarma işlemi olduğu için bu iki işlemin arasına çıkarma işlemi koyduk. 12 çarpı 5 60, 12 çarpı 1 12. 60'tan 12 çıkardığımızda ise 48 cevabına ulaşıyoruz. Son olarak 18 ile 2 ve 4'ü çarpacağız. 18 çarpı 2, 18 çarpı 4 şeklinde parantez içinde toplam olduğu için araya da toplama işlemini koyduk. 18 çarpı 2 36 oldu. 18 çarpı, şurası çarpı olacaktı. 18 çarpı 4 de 72. Aralarında toplama işlemi olduğu için 72 ile 36'yı topluyoruz. 108 cevabına ulaşıyoruz. Geçtik ikinci alıştırmaya. Aşağıda verilen işlemleri ortak çarpan parantezine alarak yapınız. Ortak çarpan 2 ya da 3 ya da 4 tane çarpma işleminde var olan çarpan demektir. Mesela A şıkkına baktığımızda 18, 18. 18 bizim ortak çarpanımız. O zaman parantez içine 18 haricinde kalanları yazacağız. Neler var? 2 var burada. 2'yi yazdık. Arada çıkarma işlemi var. Çıkarma işlemini yazdık. Ve 1 var. 1'i yazdık. Parantez içini yapıyorum önce. 2'den 1 çıktı. 1. 18 çarpı 1 oldu ortak çarpan parantezini alınca. 1 zaten etkisiz eleman olduğu için 18 ile 1'in çarpımı da 18 etti. B şıkkına geldim. 25 çarpı 13, 25 çarpı 3. Soruyu okuduğunuz zaman zaten ortak çarpanı anlıyorsunuz. Bakın 25 çarpı 13, 25 çarpı 3. İkisinde de ne var? 25 var. O zaman 25 parantezine aldık. Parantez içine ise buradaki 13'ü, buradaki çıkarma işlemini ve buradaki 3'ü yazacağız. İşlem önceliğine göre önce parantez içi yapılır. 13'ten 3 çıktı, 10 kaldı. 25 de parantezin önünde çarpan olarak vardı. 25 çarpı 10, 250 oldu.
C şıkkı 16 çarpı 4, 16 çarpı 6. Dikkat ederseniz ikisinde de 16 var. 16 parantezini alınca buradan 4, buradan 6 gelecek. Bu iki işlemin arasında da toplama işlemi vardı. O yüzden parantez içine de toplamayı koyduk. 4, 6 daha 10. Parantez içinin cevabı 10. Parantezin önünde 16 var. 16 çarpı 10'dan cevabımız 160. 9 çarpı 7, 7 çarpı 3. İkisinde de var olan çarpan 7. O zaman ortak çarpanımız 7. Parantez içine 9 ve 3'ü yazacağız. Aralarına toplama işlemini koyacağız. Burada toplama olduğu için. 9, 3 daha 12. Parantez içi 12 çıktı. Parantezin önünde de 7 var. 7 kere 12 84 etti. Geldik D şıkkına. 12 çarpı 4, 4 çarpı 3. İkisinde de var olan çarpanımız 4. O zaman 4 parantezini alıyorum. Buradan 12, buradan 3 gelecek. Buradan 12, buradan 3 gelecek dedik. Aralarında da toplama işlemi var. Parantezin içine toplama işlemini koyduk. 12, 3 daha 15. Parantez içi 15 etti. Parantezin önünde de 4 çarpanımız var. 4 kere 15, 60 cevabına ulaştık. E şıkkına geldik. 7 çarpı 8, 7 çarpı 5. İkisinde de var olan çarpan 7. O halde 7 parantezine aldım. Buradan 8, buradan 5 geldi. 8 ve 5. İkisinin arasında çıkarma işlemi var. Çıkarma işlemini de koyduk. 8'den 5 çıktı 3. Parantezin önünde de 7 var. 7 kere 3, 21 cevabına ulaştık. F şıkkına geldik. 4 çarpı 3, 4 çarpı 2. İkisinde de ortak çarpan 4. Parantez içine 3 ve 2'yi yazacağız. 3 ve 2'yi yazdık. Aralarına da buradaki işlemi yani çıkarma işlemini koyduk. 3'ten 2 çıktı 1. Parantezin önünde de 4 var. 4 çarpı 1'den cevabımız 4 oldu. G şıkkı 21 çarpı 15, 21 çarpı 5. İkisinde de var olan çarpan 21. Parantez içine 15 ve 5'i yazacağız. 15 ve 5'i yazacağız. Aralarına da buradaki işlemi yani toplama işlemini koyduk. 15, 5 daha 20 oldu. Parantezin önünde de 21 çarpanımız var. 21 ile 2'yi çarptım 42. 20'nin sıfırını da ekledik. 420 oldu cevabımız. Yumuşak G şıkkına geldik. 7 çarpı 4, 4 çarpı 2. İkisinde de var olan çarpan 4. 4 parantezini alınca buradan 7, buradan 2 gelecek. 7 ve 2'yi yazdım. Aralarına da buradaki işlemi, toplama işlemini koyduk. 7, 2 daha 9. Önünde de 4 var. 4 çarpı 9'dan cevabımız ne çıktı? 36.
H şıkkına geldik. 20 çarpı 3 ve 20 çarpı 2. İkisinde de var olan sayımız, çarpanımız 20. Parantez içine ise 3 ve 2 sayıları kaldı. 3 ve 2 sayıların arasına ise buradaki işlemi, yani çıkarma işlemini koyduk. 3'ten 2 çıktı, 1 kaldı. Parantezin önünde de 20 vardı. 1 zaten etkisiz eleman olduğu için 20 kere 1, 20 cevabına ulaşmış olduk. 15 çarpı 2, 2 çarpı 8. Burada 2, burada da 2 var. 2 parantezine aldık. Parantez içine 15 ve 8'i yazacağız. 15 ve 8'i yazdık. Aralarına ise buradaki işlemi, çıkarma işlemini yazdık. 15'ten 8 çıktı, 7. Parantezin önünde çarpan olarak 2 var. 2 kere 7 de 14 etti. Üçüncü alıştırmayla devam ediyoruz. Aşağıda verilen işlemlerde boş bırakılan yerlere gelmesi gereken sayıları bulunuz. Dağılma ve ortak çarpan parantezine alma özellikleri ikisi aynı anda kullanılıyor. Bu alıştırmada bakıyoruz, A şıkkında parantez içinde 3 artı 2 var. Parantezin önünde de 5. 5 çarpı 3 ve 5 çarpı 2 olmalı. 5 çarpı 3 burada. 5 çarpı 2 olması için buraya 2 yazdık. B şıkkına baktık. Parantezin önünde 7 var. 7 çarpı buradaki sayı ve 7 çarpı 4 olmalı. 7 çarpı 4 burada. 7 çarpı buradaki sayı demiştik. O sayı 8 olmalı. C şıkkında parantez önündeki, yani ortak çarpan yok. Parantezin içinde 10 ve 4 var. 10 ile 4 burada. Parantez önüne yazılması gereken ortak çarpan ise 6. Ç şıkkına geldik. Ortak çarpanımız 3. Burada 3'leri gördüm. Parantez içinde o zaman bir tanesi 9 olmalı. Burada 9 yok. 9'u yazmalıyız. Artı bir de burası, o da ne olmalı? 4 olmalı. 4'ü de bu şekilde yerleştirmiş olduk. D şıkkına geldik. Ortak çarpanımızı şuradan tespit ediyorum. İkisinde de 5 var. O zaman parantez dışı 5 olacak. Parantez içi ise 5 kere 5 ve 5 kere 6 olduğundan buraya 5 kere 5, 5 kere 6 şeklinde yerleştirmiş olduk. E şıkkına geldim. 12 çarpı 9 ve 12 çarpı 3. Burada 12 eksik. 12 çarpı 9, 12 çarpı 3. Burada da 3 eksikti. F şıkkı 19 parantezinde olacak. İkisinde de çarpan olarak 19 görmeliyim. İkisinde de yok. O zaman buralara 19'ları yazdık. Parantez içinde ise 6 ile 13'ü görmeliyim. 13 var. Ne eksik? 6 eksik. O zaman buraya 6'yı yerleştirdik. Parantez önü 4. O zaman ortak çarpan 4 olacak. 4'ler burada. Parantez içinde ise 11 ile 6'yı yerleştirmeliyiz. 11 eksi 6 şeklinde.
Yumuşak G'ye geldim. Ortak çarpanımız burada 7 olarak görünüyor. O zaman parantezin önündeki sayı 7 olmalı. Parantez içinde 4 ve 3 var. O zaman 7 çarpı 4, 7 çarpı 3 şeklinde yazılması gerekiyor. H şıkkına geldik. Parantez içi 5 eksi 3. Şuradan 5, şuradan 3'ü gördüm. O zaman ortak çarpan 5 olacağı için parantezin dışına 5 sayısını yerleştirdik. Dördüncü alıştırma 35 çarpı 99 işlemini çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanarak yapınız. Böyle sorularda en yakın onluğa yüzlüğe yakın olan sayıyla işlem yapılır. Mesela 99 sayısını şu şekilde yazabilir miyiz? 100 eksi 1 şeklinde yazabiliriz. Neden 100? 100 ile çarpmak kolay, 1 ile çarpmak kolay. O yüzden 100 eksi 1 olarak yazıyoruz. O zaman işlemimiz 35 çarpı 100 eksi 1 oldu. Burada da dağılma özelliğini kullanacağız. Zaten soruda söylemişti bize dağılma özelliği kullanmamız gerektiğini. 35 çarpı 100 ve 35 çarpı 1. 35 çarpı 100, 35 çarpı 1. Arada da çıkarma işlemi var. Çıkarma işlemini de yazdık. 100 ile çarparken yanına 2 sıfır ekliyoruz. 35'in yanına 2 sıfır eklerseniz 3500. Bir etkisiz eleman olduğu için 35 kere 1 de 35 etti. 3500'den 35 çıkartırsanız 3465 cevabına ulaşırsınız. 5. alıştırma 45 çarpı 102 işlemini dağılma özelliğini kullanarak yapınız. Burada toplama ya da çıkarma dememiş. Buna biz karar vermemiz gerekiyor. Ama az önceki soruda ipucunu vermiştim. En yakın onluğa yüzlüğe yuvarlanabilen sayı tercih etmeliyiz. Mesela 102 sayısını 100 artı 2 şeklinde düşünürsek gayet kolay bir şekilde yapabileceğiz. Yani 45 çarpı 100 artı 2 olacak. Dağılma özelliğiyle yazalım şimdi işlemimizi. 45 çarpı 100, arada toplama işlemi var, artı 45 çarpı 2. 45 çarpı 2. 45 çarpı 100 yanına 2 sıfır eklemek olduğu için yüzde çarpmanın kısa yolu 4500. 45 çarpı 2 de 90. 4500 ile 93'ü toplarsak 4590 cevabına ulaşırız. 6. alıştırmadayız. 105 çarpı 98 eksi 5 çarpı 98 işleminin sonucunu yazınız. Burada ortak çarpan parantezine alarak yapmak daha kolay. 98 parantezine alırsak buradan 105, buradan da 5 gelecek. 105 arada da çıkarma işlemi olduğu için eksi şeklinde yazdık. 105'ten 5 çıkınca 100. 98 de parantez önünde olduğu için yanına 2 sıfır ekleyerek 9800 olarak cevabımızı yazmış bulunuyoruz. Geldik 7. alıştırmamıza. 96 çarpı 57, 4 çarpı 57. İkisinde de ortak çarpan olarak ne görüyoruz? 57.
57 parantezine alırsak buradan 96, buradan da 4 gelecek. 96 ve 4. Aralarında hangi işlem var? Toplama. Araya da toplamayı koyduk. 96, 4 daha 100 ediyor. 57 ile 100'ün çarpımı da 2 0 ekleyerek yaptığımız için 5700 olarak bulunuyor. Geldik 8. alıştırmaya. Üçgen, kare ve daire şekilleriyle ilgili bir işlem verilmiş. İşlemin sonucu kaçtır deniyor. Bu işlemi bir yazalım önce biz. Üçgen çarpı kare. Üçgen çarpı kare. Dağılma özelliğiyle yazıyorum. Üçgen çarpı daire. Üçgen çarpı daire. Aralarında da hangi işlem var? Toplama işlemi. Aralarına da toplama işlemini koydum. Şimdi üçgeni bilmiyorum, daireyi bilmiyorum, kareyi bilmiyorum. Nasıl bulacağım? Yukarıda verilenlere bir bakalım. Neler verilmiş? Üçgen çarpı daire 96 olarak verilmiş. Benim işlemimde üçgen çarpı kare 96 olarak verilmiş. Üçgen çarpı kare burada da var. O zaman bunun yerine ben 96 yazabilirim. Sonra artı üçgen çarpı daire 4 olarak verilmiş. Bakıyorum burada da üçgen çarpı daire var. Buraya da 4 yazabilirim o halde. İkisinin arasında da toplama işlemi var. Toplayabilirim. 96 4 daha 100 ediyor. Demek ki bu işlemin cevabı 100. 9. soruya geldik. Kare 7, üçgenle yıldızın toplamı da 10 verilmiş. Burada iki tane çarpma işlemi var. Bu çarpma işleminin özelliği ise şu. Kare çarpı üçgen, kare çarpı yıldız. İkisinde de var olan ortak bir çarpan var. O kare. Kare ortak çarpan parantezine alırsak buradan üçgen gelecek. Buradan da yıldız gelecek. Aralarında da hangi işlem olacak? Toplama işlemi olacak. Ortak çarpan parantezine aldık. Şimdi bunların değerini bilmemiz lazım. Nasıl bileceğiz? Burada verilmiş. Kare demiş 7. Kare yerine 7 yazdık. Üçgenle yıldızın toplamı da 10 demiş. Üçgenle yıldızın toplamına da 10 yazdık. Aralarında da çarpma işlemi var. O zaman 7 kere 10 70 olacak cevabımız. Geldik 10. alıştırmaya. Benzer sorular. Üçgen parantezinde kare ile yıldızın toplamı verilmiş. Dağılma özelliğini kullanacağız. Üçgen çarpı kare olacak ilk işlem. Arada toplama işlemi var. Üçgen çarpı yıldız olacak. Üçgen çarpı yıldız. Verilenlere bakıyoruz. Üçgen çarpı kare ne olarak verilmiş? 62. O zaman şunun yerine 62'yi yerleştirdim. Üçgen çarpı yıldız 28 verilmiş. Üçgen çarpı yıldız yerine de 28'i yerleştirdik. Arada da toplama işlemi var. Toplama işleminde yerine koyduğumuz zaman 62, 28 daha 90 cevabına ulaşıyoruz.
11. alıştırmaya geldik. Burada yıldız ortak çarpanımız var. Yıldız ortak çarpanı parantezine alırsak buradan kare, buradansa üçgen gelecek. Arada da çıkarma işlemimiz var. Şimdi verilenlere bakalım. Yıldız 10 olarak verilmiş. Yıldız yerine 10 yazdım. Çarpı parantez içinde kare eksi üçgen. Kare eksi üçgen de 7 olarak verilmiş. Bunu da yerine yazdık. 10 çarpı 7'den de cevabımız 70 çıktı. 12. alıştırmayla devam ediyoruz. Yukarıda verilen şekilde kırmızı boyalı bölgenin alanını bulunuz. Kırmızı boyalı bölgenin alanını bulmak için ne yapmanız lazım? Kırmızı boyalı dikdörtgenin kısa kenarıyla uzun kenarını bilmeniz lazım. Bunları bilirseniz çarparsınız. Kısa kenarımız belli. Kısa kenarımız 5. Uzun kenarımızı nasıl bulacağız? 16'dan 7'yi çıkartarak. 16'dan 7 çıktı 9 demeyin. 16 eksi 7 olarak yazın. Çünkü biz dağılma özelliğini ve ortak çarpan parantezine alma özelliğini kullanmak istiyoruz. O yüzden çıkarma işlemi olarak yazın. Kırmızı bölgenin alanında kısa kenar 5, uzun kenar 16 eksi 7. Dağılma özelliğini kullanarak yaparsak 5 çarpı 16, 5 çarpı 7 şeklinde yapacağız. Arada da 16 ile 7'nin arasında çıkarma işlemi olduğu için eksiği koyduk. 5 çarpı 16 80, 5 çarpı 7 35. 80'den 35 çıktığında ise 45 olarak cevabımızı buluyoruz. Geldik 13. alıştırmaya. Yukarıda verilen şekilde tüm şeklin alanını bulunuz. Tüm şeklin alanını bulmak için tüm şeklin kısa kenarı olan 17 ile tüm şeklin uzun kenarı olan buradaki 15 ve 25'in toplamını yazacağız. Kısa kenarımız 17, uzun kenarımız 15 ile 25'in toplamı. Dağılma özelliğiyle yapacağız yine. 17 çarpı 15, arada toplama işlemi var. 17 çarpı 25 şeklinde. 17 ile 15'i çarparsak 255 ediyor. Artı 17 ile 25'i çarparsak 425 ediyor. Bunları toplarsak 5 5 daha 10, 5 2 daha 7, 1 de elde 8, 2 4 daha 6, 1 de elde 7. Cevabımız 780 olur. Biraz kötü oldu ama 780 cevabımız.
Geldik 14. alıştırmaya. Mavi boyalı bölgenin alanını bulunuz. Mavi boyalı bölgenin bir kenarı 15, diğer kenarını bulmak için 24'ten 18'i çıkarmam lazım. Şunun tamamı 24. Şurası da 18 olduğuna göre ne yapacağız burayı bulmak için? 24'ten 18'i çıkartacağız. O zaman dikdörtgenin, mavi dikdörtgenin alanı 15 ile 24 eksi 18'in çarpımıdır. 24 eksi 18'in çarpımıdır. Dağılma özelliğiyle yapmalıyız. 15 çarpı 24 eksi, arada çıkarma işlemi olduğu için 15 çarpı 18 şeklinde. 15 çarpı 24 360 eksi 15 çarpı 18 270. 360'tan 270 çıktığında ise cevabımız 90 oluyor. Yanda verilen şekilde tüm şeklin alanını bulunuz. Tüm şeklin alanı için bir kenarımız 5, diğer kenarımız ise 3 ile 12'nin toplamı. O halde 5 çarpı 3 artı 12 olarak yazacağız. Dağılma özelliğinden faydalanırsak 5 çarpı 3 ve 5 çarpı 12 şeklinde işlemimiz yazılacak. Parantez içinde toplama işlemi olduğu için aralarına da toplama işlemini koyacağız. 5 kere 3 15 artı 5 kere 12 60. 15 ile 60'ın toplamı ise 75 olacak cevabımız. Geldik 16. alıştırmaya. Son alıştırmamız bu videomuzun son sorusu. Yanda verilen şekilde mavi boyalı bölgenin alanını bulunuz. Mavi boyalı bölgenin alanını bulmak için 13 ile şurayı çarpmam lazım. Burası ise 21'den 14 çıkartılarak bulunacak. O zaman işlemimizi yazalım. 13 çarpı 21 eksi 14. Dağılma özelliğiyle yaparsak eğer 13 çarpı 21, 13 çarpı 14 şeklinde. Dağılma özelliğiyle bunların cevaplarını bulup çıkartacaksınız. Bir de ortak çarpan parantezine alma yöntemiyle de yapabiliriz. Ortak çarpan parantezine nasıl yapacağız? Şöyle, tüm şeklin alanı 13 ile 21'in çarpımı 13 çarpı 21. Kırmızı kısmın alanı ise şurası 13 olduğu için 13 çarpı 14. 13 çarpı 14. Tüm şekilden kırmızıyı çıkartırsak maviyi buluruz. Araya çıkarma işlemini koyduğumuz zaman tüm şekil, burası tüm, Burası da kırmızı. Bunun sonucu maviyi verecek. Ortak çarpan parantezine alırsak eğer ikisinde de 13 var. 13 parantezinde buradan 21, buradan 14 gelecek. Arada da çıkarma işlemi olacak ve 13 çarpı 21'den 14 çıktı 7. 13 çarpı 7 de 91 cevabına ulaştıracak bizi. Diğer alan sorularında da hep dağılma özelliğiyle yaptık. Bu şekilde ortak çarpan parantezine alarak da yapabilirsiniz. Bu soruyla videomuzu tamamlıyoruz. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Videoya beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Video linkini arkadaşlarınıza da WhatsApp yoluyla gönderebilirsiniz. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Yeni videolar yüklendiğinde haberdar olmak için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.